Arkadaşlar herkese merhabalar. Aracımız Fiat Egea bir nokta üç Multijet doksan beş beygir iki bin on altı model incelemesini yapacağız. Aracımız yüz on bin kilometrede. Arkadaşlar lastik ebatımız yüz doksan beş elli beş on altı, on altı inç jantımız var. Çelik jant yok maalesef. Camlarımız filmli, arka taraf üç, ön tarafta iki, iki buçuk olması lazım. Ön taraf bir tık daha içeriği gösteriyor. Farlarımız bu arada led değil, halojen. Aracımız Easy paket, yani başlangıç paketi olarak geçiyor. Yani düşük, düşük, <laughs> boş paket, boş diyelim.
Tamam, boş kanka. <laughs> Boş paket abi.
Aracımız bu arada özel bir renk, metalik gri, yani normal griler ve beyazlar gibi değil, özel bir renk aracımız. Arkadaşlar e, anahtarımızda iki defa bastığımız zaman burası tık diye açılıyor. Buradan sonra kendiniz kaldırıyorsunuz. Seat Leon'da bu kadar da açılmıyor. İki tane tıklattıktan sonra kendiniz yukarı doğru çekiyorsunuz. İçi de bu şekilde gayet geniş. Ben bu kadar geniş beklemiyordum. Nereden baksan Ford Focus kadar geniş. Arkadaşlar bu arada bagaj hacmimiz beş yüz yirmi litre. Baya baya geniş rakiplerine göre. Arkadaşlar aracımızın motoru da bu şekilde. iki yüz Newton metre torka, torka sahip bu arada aracımız. Burada da her şey gayet açık bir şekilde gözüküyor. Burada e, yalıtımımız var. Güzel dizel araçlarda motor sesini içeri vermemesi için yapılan güzel bir ayrıntı. Arkadaşlar şoför koltuğuna oturduğumuz zaman burada dört tane e, otomatik tuşlarımız var camlar için. Arkayı buradan kapatabiliyoruz, cam, camı kilitleyebiliyoruz. Buradan e, aynalarımızın ayarını yapabiliyoruz. Ondan sonra şuraya geldiğimiz zaman burada E S P'yi kapatabiliyoruz. Burada da farlarımızı uzun kısa yakabiliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman da <clears throat> koltuğu yukarı ve aşağı indirip kaldırmak, kaldırmak için aparatımız var. Şurada da şuna basılı tutuyoruz. Koltuğumuzu ileri geri yatırıyoruz. Burada da ileri ve geri götürmek için koltuğumuzu aparatımız var. Onun haricinde buraya geldiğimiz zaman buralar sert plastik, şuralar da sert plastik, buralar komple sert plastik. Burada radyomuzu ayarlayacağımız e, düğmeler var. Buralarda gayet açık, sade bir şekilde yapmışlar. Buralarda dörtlümüz var. Arabamızı kilitlemek için düğmemiz var. Bagajı açmak için düğmemiz var. Şuraya geldiğimiz zaman burada klimaları görüyoruz. Klimalar da çok sade bir şekilde her şey ortada. Şöyle aşağı indiğimiz zaman da A U X düğmesi var. Buradan telefonumuzu şarj edebileceğimiz bir düğmemiz var. Burada da <clears throat> mini buzdolabı olsun, başka bir şeyler olsun. Burada da onları şarj edebiliriz. Arabamız bu arada beş ileri bir geri. E, manuel vites. Burada da e, El frenimiz var. Bu şekilde burası. Arkadaşlar şuradan e, arabamızın yakıt tüketimini ayarlayabiliyoruz. Buradan şarkıları değil, şarkıları şu arkada bir aparatımız var. Şurada bu düğmeyle şarkımızın sesini açıp kapatabiliyoruz.
Başladı.
Şimdi arkadaşlar vites geçişleri gayet güzel arabanın. ikiye atıyorum, üçe atıyorum. Ee, algılama konusunda bir sıkıntı yok. Debriyajı ortanın biraz daha size doğru olan noktasında kavruyor debriyajı. Onun haricinde ama sıkıntı yok, gayet güzel. O da zaten zamanla oturtabileceğiniz bir şey. Şurada modumuz var. City modumuz. City modu da uzun yolda kullanabilirsiniz. City modu direksiyonun biraz daha sertleşmesini sağlıyor. Uzun yolda daha kolay, daha yorucu olmayan bir deneyim sağlıyor size. Kanka hiç bu yol, bu arabayla uzun yol yaptın mı? Yani o kadar uzun yol yapmanın da gerek yok. Şey mesela İstanbul'a gittin mi?
İstanbul'a gittik aynen.
Yani yakıt tüketimi falan nasıl kanka?
Tüketimi çok iyi.
Aracımız bir üç Multijet. Ama güzel yani, gidişi, vites alışı, şey vitesleri alışı falan da gayet yerinde. Güzel araba. <clears throat> Ya mesela şöyle sorayım kanka. Diyelim buradan Antalya'ya gideceksin. sekiz yüz kilometre. Tahminen ne kadarlık mazotla gidersin?
Tahmini olarak ne kadar yakar sence?
Yani
iki yüz lira yakar bu araba. Normal kullanımda uzun yolda.
ya yirmi beş kuruş falan gibi mi?
Yakar.
Yakar ya.
Yakar. Bu araba az yakıyor.
Yani bence kanka bu arabayı hakkında sürersen, yani fazla yormazsan daha az bile yakabilir.
Ya
Aynen.
Ya yirmi kuruşa kadar inebilir. Bunların aslında hiç yakmaması gerekiyor. Senin arabanın mesela uzun yolda, Ford Focus'un uzun yolda hakkı bence yirmi üç yirmi dört kuruşla on sekiz kuruş arasıdır bence.
kanka basmazsan yakmaz zaten.
Yani.
Biz senin gibi seksenle gitmiyoruz ki.
Abi senin gibi seksenle gitmiyoruz ki.
yüz yirmiden aşağı düşmüyor.
Ha yüz yirmi ile aşağı tabii.
Evet.
Aha.
Ceza da arkamızdan geliyor.
Ali amca tabii Ali amcacığım da öyle diyordu.
Ödüyoruz, sıkıntı yok.
yüz seksenle gitmiyorum.
Alemce. <laughs> E, tercih ediyorlar falan.
Şöyle, e, bu arabayı alsatçılar alıyor genel olarak. Ondan sonra çünkü şöyle araba.
Piyasada hızlı geliyor.
Pi-, yani Fiat dediğin grup az sıkıntı çıkarır. Taksi çıkmazı olur genelde. Tabii yenilerden bahsetmiyorum. Bu Albea filandan bahsediyorum. Neden taksiciler alıyor? Şundan dolayı alıyor kardeşim. Araç çünkü sıkıntı yapmıyor. Sıkıntı yapsa da aracın parçaları olsun, yaptığı sıkıntıyı gidermek olsun çok ucuz maliyetlerle kurtarılabiliyor. Bu yüzden adamlar Fiat'ı tercih ediyor ve hani niye tercih etmeyesin bu arabayı? Gayet güzel bir araba.
Parçası uygun, başka şey bir sıkıntı çıkarttığın zaman herkes yapabilir, herkes üstesinden gelebilir. Hani ustası çok. Herkes yapabilir, herkes üstesinden gelebilir. Hani ustası çok. O yüzden hani ekonomik, bir de bagajı da beş yüz otuz, beş yüz otuz muydu?
Ekonomik aile aracı. beş yüz yirmi olması lazım.
Öyle bir şeydi. beş yüz otuz beş yüz yirmi litre gayet güzel yani, bayağı büyük. Ford Focus'un tabi atarsın.
üç valiz atarsın.
Ford Focus'un kaç litre? dört yüz yirmi mi? Öyle bir şeydi. Gayet alınacak bir araba. Ben geçen sene Punto bakıyordum. Peugeot almıştım doksan dokuz. Ondan sonra Punto bakıyordum. Evo bir dört Evo bakıyordum böyle cam tavanlı filan. O zamanlar fiyat kırk bin lira filan da şu. Yani Punto kırk bin liraydı. Şimdi ne kadar olmuştur?
seksen bin lira.
Aynen, bütün araçlar yüzde yüz koydu zaten üstüne. Ya o arabayı mesela ben çok beğenmiştim. Duruşu muruşu o kadar kötü değil. Böyle bir iki oynamayla çok güzel araç haline geliyor. Zaten ya bu araçların fiyatı olsun. Hyundai Accent iki bin dört model test ettik. Az bir şey oynuyorsun. Çok güzel duruyor araba.
Ya zaten bu arabanın alıcı kesimi belli.
Aynen. Ya aynen.
Genelde aile babası veya al satçı.
Ama oynayanlar da var yani. Piyasa piyasa yapanlar da çok var Fiat Egea.
Tabii Egea ile yapan çok var.
Fluence mesela. Aynı neredeyse.
Var var.
Bir tane Egea gördüm zaten Instagram'da. Adam yapmış. İşin sonuydu araba. Kanka son sürat olarak peki kaç gördün bununla?
Bunda yüz doksan
yüz doksan. Gider miydi peki?
iki yüze kadar gider.
yüz doksan iki yüz gayet, yani bu araçlar için bence gayet güzel bir hız. Ford Focus için, bunun için, Leon için güzel hızlar bunlar. Mesela gaza basıyorum. Araba iki bin devirde, gaza bastığım zaman o tork alıyor. Ya torktan o gücü fark ettirip sağa girebiliyor muyuz?
Sağ geçiş serbest.
Şurada yeşil ışığımız var. Bu da kapısı olsun. Yavaş yavaş geçelim.
Sağ. Benim arabayı alalım.
Ama süspansiyonları falan da sert değil arabanın.
Evet, yumuşak fazla.
Yani hoş yani süspansiyonları da. Öyle bir sertlik katmamış, güzel.
Ama süspansiyonları hassas. Öyle söyleyeyim.
Nasıl hassas derken yani bozulma
Bunlara yavaş girmek gerekiyor.
anladım. Yani bozulma ihtimali bir tık yüksek.
Evet, bozulma ihtimali biraz daha yüksek diğer araçlara.
Anladım. Arkadaşlar Fiat Egea bir üç Multijet testimiz bu kadardı. Araba gayet güzel, aile aracı olarak alınabilir. Diğer şekilde de alınabilir. Çünkü modifiyesi yapılıyor ve gerçekten çok güzel, çok hoş duruyor araç. Bu kadar testimiz. Kötü, iyi hiç fark etmez. Yorumunuzu bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, görüşürüz.